Kadir İnanır bin dokuz yüz kırk dokuz yılının Ağustos ayı sonunda doğduğu sanılsa da nüfus cüzdanındaki bilgiye göre on beş Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda doğdu. Gözlerini Ordu'ya bağlı Fatsa ilçesinde Mehmet İnanır, Rukiye İnanır çiftinin oğlu olarak dünyaya açtı. Kalabalık ailesinde on dört kardeşin en küçüğü olan İnanır, sanki oyunculuk yapmak için doğmuştu. Fatsa'daki ilkokul ve ortaokul eğitimi sırasında da bu yeteneğini çeşitli okul gösterilerinde sergiledi. İnanır, yatılı olarak okuduğu İstanbul Haydarpaşa Lisesi'nin ardından gidemediği üniversiteyi yıllar sonra Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon bölümünde tamamladı. altmış yedi yılında Ses Dergisi'nin düzenlediği Sinema Artisti yarışmasında finale kaldı. bin dokuz yüz altmış sekizde düzenlenen Saklambaç Gazetesi'nin Foto Roman Artisti yarışmasında da birinci oldu. Bir süre fotoromanlarda oynadıktan sonra bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yedi Adım Sonra adı filmindeki küçük bir rolle sinemaya başladı. Dertli Gönlüm ve Kumcu Ali Yaşar'dan sonra Son yedi Adım Sonra da yer aldı. Ardından bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Fato Ya İstanbul Ya Ölüm, Yaralı Kalp ve Çılgınlar Cehennemi'nde oynadı. bin dokuz yüz yetmiş yılına gelindiğinde Ankara Ekspresi'nde Maximilian'a hayat verdi. Aynı yıl Dağların Kartalı, Dört Kabadayı, Kara Gözlüm, Meçhul Kadın ve Yemen'de Bir Avuç Türk yapımlarında boy gösterdi. İlk kez başrolde oynadığı filmde bin dokuz yüz yetmiş tarihli Atıf Yılmaz'ın yönettiği Kara Gözlüm filmi oldu ve Türkan Şoray'la başrolü paylaştığı filmde Kenan'a hayat verdi.
Daha sonra Şoray'la birçok film daha çevirerek Türk sinemasının erkek yıldızları arasına girdi. Zamanla daha nitelikli filmlere yöneldi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Aslanlar Kükreyince, Azrail'in Beş Atlısı, Kadifeden Kesesi, Karagün, Aslı ile Kerem, Mualla, Tophaneli Ahmet, Unutulan Kadını ve Üç Kardeş filmi ile tam dokuz yapımda yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılı ise daha dolu dolu geçti. Asi Gençler, Seks ve Cinayet, Baskın Dönüş, Hesap Tabu Yoktu, Kanlı Para, Kopuk ve Leyla ile Mecnun olmak üzere on beş filmin kadrosuna girdi. Aynı yıl Utanç filminde oynadığı Kemal karakteriyle beşinci Altın Koza Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu seçildi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında hala konuşulan Selvi Boylum Al Yazmalım filmiyle popülaritesini arttırdı. Ardından bin dokuz yüz seksen dört yılında Bir Yudum Sevgi filminde oynadı. Ömer Kavur'un yönettiği bin dokuz yüz seksen bir yapımı Ah Güzel İstanbul, Kırık Bir Aşk Hikayesi ve Amansız Yol, Şerif Gören'in yönettiği Tomruk, Sen Türkülerini Söyle ve Katırcılar, Erdoğan Tokatlı'nın yönettiği Suçumuz İnsan Olmak ve yetmiş ikinci Koğuş, Zeki Alasya'nın yönettiği Dikenli Yol, Zafer Par'ın yönettiği Yedi Uyuyanlar, Melih Gülgen'in yönettiği Tatar Ramazan ve Tatar Ramazan Sürgün'de filmlerinde de yer aldı. Televizyonda ise bin dokuz yüz doksan iki yılında Savcı dizisiyle boy gösterdi. Ardından Merziye, Derman Bey, Azap Yolu ve İzmir Çetesi gibi dizilerde oynadı. Son dönem Türk sinemasında iki bin yapımı Komiser Shakespeare adlı Sinan Çetin filminde yer alan ünlü oyuncu, yirmi dört yıl aradan sonra iki bin üç yılında Gönderilmemiş Mektuplar adlı filmde Türkan Şoray'la yeniden bir araya geldi. Uzun yıllar birbirine yakıştırılan ikili bu filmde de büyük ilgi topladı. Toplam yüz seksen iki sinema filminde ve on iki televizyon dizisinde rol alan İnanır'ın en uzun soluklu dizisi Marziye adlı yapım oldu. beşinci Adana Altın Koza Film Şenliği'nde en iyi erkek oyuncu seçilen Kadir İnanır, Başrollerini Fatma Girik, Serpil Çakmaklı, Nur Sürer, Erdal Özyağcılar'la paylaştığı bin dokuz yüz seksen beş yapımı Yılanların Öcü adlı Şerif Gören filmiyle ise yirmi üçüncü Antalya Film Şenliği'nde en iyi erkek oyuncu ödülünün sahibi oldu. Ardından bin dokuz yüz doksanda Medcezir Manzaralı adlı filmle üçüncü Ankara Film Şenliği'nde de en iyi erkek oyuncu dalında ödülünü aldı. Özel hayatında ise Kadir İnanır hakkında iki bin yılında Derman Bey dizisinin çekimleri sırasında rol arkadaşı olan Buket Saygı'ya gönderdiği S M S'ler nedeniyle taciz suçlamasıyla dava açıldı. İnanır S M S'leri motivasyon amaçlı gönderdiğini belirtmesine karşın iki bin üç yılında sonuçlanan davada sarkıntılık ve hakaret etmek suçundan altı ay hapis cezası verildi. İyi halden dolayı bu ceza para cezasına çevrilip ertelendi. Sosyoloji, ekonomi ve siyasetle de ilgilenen Kadir İnanır hiç evlenmedi. Kurbağa Göden koleksiyonu bulunan İnanır'ın modacı Canan Yaka ile uzun bir beraberliği vardı. İkili ayrıl <clears throat> İkili ayrıldık İkili ayrıldıktan sonra iki bin dört yılında oyuncu Jülide Kural'la birlikteliği başladı. Hüseyin Karabey tarafından iki bin on yılında Kadir İnanır'ın kırk bir yıllık sanat hayatını anlatan belgesel yapıldı. Sağlığıyla da sık sık gündeme gelen usta oyuncu Şubat iki bin on iki tarihinde bel fıtığı ameliyatı oldu. Hemen ardından akciğerlerinde görülen bir tümör nedeniyle bir ameliyat daha oldu. Siyasi yönüyle de tanınan Kadir İnanır, üç Nisan iki bin on üç tarihinde AK Parti hükümeti tarafından açıklanan ve barış sürecini yönetecek olan altmış üç kişilik Akil Adamlar listesine Akdeniz bölgesinden girdi. Kadir İnanır on bir Şubat iki bin on sekiz günü akşam saatlerinde rahatsızlanması üzerine yakınları tarafından İstanbul'da Beşiktaş Fulya'da bulunan özel bir hastaneye kaldırıldı. Beynine pıhtı atması nedeniyle acil ameliyata alındı ve tedbir amaçlı yoğun bakımda tutuldu. yirmi Kasım iki bin yirmi birde Muğla'nın Ortaca ilçesinde aniden rahatsızlanan Kadir İnanır ambulansla Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Beyin damarına yine pıhtı attığı teşhisi konulan İnanır bir süre sonra aniden beyin kanaması geçirdi. Acil ameliyata alınan İnanır başarılı geçen operasyonun ardından yoğun bakıma alındı. Birkaç gün sonra solunum cihazından ayrıldığı, bilincinin açık olduğu, yine de her türlü gelişmeye karşın yoğun bakımda tutulduğu öğrenildi.